Selam kızlar. Bugün makyaj yaparken sizinle hamilelik sürecimi paylaşmak istiyorum. Benim hamileliğim çok güzel, bir o kadar da zor geçti. İlk üç ay mide bulantısından beş kilo verdim. üç ayın sonunda mide bulantım geçti. Rahatlarım artık dedikten sonra ikili tarama testimize trizomi on sekiz değeri riskli göründü. Bilmeyenler için trizomi genetik bir hastalık ve bu hastalığı taşıyan bebekler doğumdan sonra en fazla bir hafta yaşayabiliyorlar. İkili tarama testimi herhangi bir tıp merkezine vermiştim. Orası beni devlet hastanesine yönlendirdi ve benim kabusum orada başladı. Devlet hastanesinde bebeğimin beyninde sıvı olduğunu, böbreklerinde parlaklık olduğunu ve bu yüzden benden sıvı almak istediklerini söylediler. Ben sıvı vermek istemeyince bu bebek engelli olabilir, engelli bebeğe nasıl bakacaksın, ona bakmak çok zor diye doktor bana biraz yükseldi. Sürem yetmediği için kısa kesmek zorundayım. Bebeğim çok sağlıklı doğdu. İyi ki sıvı vermemişim. İyi ki bebeğimi tehlikeye atmamışım. Sizin de böyle hikayeleriniz var mı? Yorumlarda konuşalım. Çok çok öptüm.